Ve bu arada hani dedim ya, bu duygusallık, samimiyet, acizlik gibi görünüyor, güçsüzlük gibi görünüyor. Birine derdini anlatman acizlikmiş gibi görünüyor falan. Bunu bize yutturmaları çok kötü oldu. Çünkü bu bir yalan. Neden yalan diyorum? Bugüne kadar dünyayı değiştirmiş, dünyaya çok olumlu şeyler yapmış birçok insanın hayatını irdeledim. Ve vardığım sonuç şu. Dünyanın bütün cesurları çok duygusal insanlardı aslında. Samimiyetin, çocuksuluğun, duygusallığın bir kusurmuş gibi gösterilmesi bence insanlığa yapılan en büyük yamuklardan biriydi. Her kim ki dediyse duygusal olma yoksa yenilirsin, samimi olma yoksa değerin bilinmez, işte çocuksu olma yoksa açığın ortaya çıkar falan dediyse bize her kim, bize çok büyük bir yamuk yaptı. Bir de doğru da değil bu. Yani güç ve samimiyet, güç ve duygusallık hiç birbirine zıt şeyler değil arkadaşlar. Aksine dünyanın en cesur insanlarını düşünelim. Onların hayatlarına bir bakalım. Hepsinin çok duygusal ve hepsinin çok çocuksu insanlar olduğunu pekala gözlemleyebiliriz kolaylıkla. İsim isim vermek istemiyorum ama isim vermem gerekirse örneğin Che Guevara. Ceketinin cebinde öykü kitapları taşıyacak kadar romantik biriymiş. Ya da Mustafa Kemal Atatürk. Kendiyle kaldığında, kendi iç dünyasında inanılmaz çocuksu biriymiş. Bu sebeple samimiyetin, çocuksuluğun ve duygusallığın e, bir yetersizlikmiş gibi göründüğü yerlerden ben koşarak uzaklaşırım.